Vesilesiyle bir kere daha vefat eden İranlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla ele aldık. Farklı alanlarda eşgüdümü ve işbirliği nasıl geliştirebileceğimizi konuştuk. Karşılıklı ziyaretlere ivme kazandırmak istiyoruz. Epeydir Covid sebebiyle karşılıklı ziyaretlerde bir aksama olmuştu. Önümüzdeki dönemde Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin 7. Toplantısını gerçekleştirmek istiyoruz. Ev sahipliği sırası İran'da ve şu anda tarihler üzerinde çalışıyoruz. Yeni tarih önerileri oldu ve her iki tarafı da uygun bir zamanda önümüzdeki ayda bu zirveyi gerçekleştirmek istiyoruz. İkili ticaret hacmimizde çok ciddi bir düşüş yaşadık maalesef. Ama geçen sene %62,5'luk oranında bir artış oldu. %62,5. Ve bu sene ilk 4 aya baktığımız zaman bu artış devam ediyor. Yani o düşüş artık tersine döndü. İkili ticaret hacmimizi 30 milyar dolara çıkarma hedefi koymuştu liderlerimiz. Onun çok gerisindeyiz. O nedenle daha fazla gayret sarf edip ticaretimizi daha da arttırmamız lazım. Ve ticaret hacmimizi ileriye doğru taşıyabilmek için elimizdeki mekanizmaları da iyi kullanmamız lazım. Bu amaçla 29. Karma Ekonomi Komisyonu toplantımızı kısa bir süre içinde gerçekleştirmeyi öngörüyoruz. Bir kez daha ifade etmek isterim. Biz İran'a yönelik tek taraflı yaptırımlara her zaman karşı olduk ve bu yaptırımları doğru bulmuyoruz. Umuyoruz ki nükleer anlaşmanın yeniden işler hale getirilmesi için tüm taraflar gerekli adımları atarlar. Anlaşma sağlandığı takdirde bunun bölgemiz ve ikili ekonomik ilişkilerimiz için olumlu yansımaları olacaktır ve ticaretimizi istediğimiz hedeflere götürme konusunda çok katkı sağlayacaktır. Tabii görüşmelerimizde ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel konuları da ele aldık. İşte Ukrayna'da savaş devam ediyor. Güney Kafkasya, Azerbaycan'dan yeni geldim. Toplantımız hakkında bilgi verdim Hüseyin Emir kardeşime. Diğer taraftan Irak'taki durum, Afganistan'daki durum hepimizi etkiliyor. Ama İran tabii Afganistan'ın hemen sınır komşusu. Suriye ve bölgedeki gelişmeleri de Yemen dahil ele aldık. Bir an önce Yemen'de de bu Uzatılan ateşkesin kalıcı olmasını istiyoruz ve tek çözümün de siyasi çözüm olduğunu söylüyoruz. Tabii her zaman olduğu gibi Filistin ve Kudüs ortak davamız, her zaman vurguladığımız gibi Türkiye'nin bu konudaki pozisyonunun hiçbir zaman değişmeyeceğini her vesileyle biz söylüyoruz. Dolayısıyla Filistin ve Kudüs davamızın savunulması için işbirliğimizi de sürdüreceğiz. Astana toplantısında heyetlerimiz bir araya geldi. Suriye konusunda önemli bir platform. Bugün Cenevre'deki Anayasa Komisyonu toplantıları ve diğer süreçler devam ediyorsa bu Astana formatı sayesinde olmuştur. Bu anlamda işbirliğimizi de sürdüreceğiz. Türkiye, İran, Azerbaycan üçlü mekanizmamız var. Dışişleri Bakanları düzeyinde toplantıya ev sahipliği yapma sırası İran'da. Geçmişte bir iki tarih önerisi oldu ama yine Covid ve diğer sebeplerden dolayı gerçekleştiremedik. Bu sene içinde o üçlü toplantıyı da gerçekleştirmek istiyoruz. Terörle mücadelede tabii işbirliğimiz önemli iki komşu olarak ve güvenlik işbirliği gibi bu konuları da bugün gözden geçirdik. Gözden geçirme fırsatımız oldu ve somut beklentilerimizi de paylaştık. Bu konuda birlikte çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü terör hepimizin ortak düşmanı. Çevre konularında da bugün çevre hem bölgemizin bir sorunu hem de küresel bir sorun. Ama iki komşu olarak çevre konularında da birlikte çalışmamız gerekiyor. Uzmanlarımız önümüzdeki süreçte bir araya gelecek. İran'dan daha önce uzmanlar gelmişti. Şimdi Türkiye'den uzmanlar İran'ı ziyaret edecek ve görüşmelerimizi devam ettireceğiz. İran'la köklü ilişkilerimiz var, tarihi ilişkilerimiz var ve bu ilişkilerimizi her alanda geliştirme konusunda kararlıyız. Her iki ülkenin ve bölgenin yararına şekilde geliştirme konusunda mutabıkız. Ve bugün tüm bu konuları samimi bir ortamda ele alma fırsatı bulduk. Ve kardeşim Emir Hüseyin'e bu ziyaret için teşekkür ediyorum. Biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımız da kendilerini kabul edecekler ve ziyaretinin ilişkilerimiz ve bölgemiz bakımından hayırlara vesile olmasını diliyorum.